Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de T V Royale maçlarını izleyeceğiz. Zaten baştan da bunu anlamışsınızdır. Sadece Türklerin çıktığı maçları izleyeceğiz. Şu sandıkları bir açayım. Anlatacağım konuyu. Şimdi ben zaten boş zamanlarımda T V Royale izliyorum. Ve hakikaten eğlenceli maçlar oluyor orada. Şunları hemen seri seri açayım da. Fakat bu sefer sadece Türklerinkini izleyeceğiz. Bu arada yine büyüleri açmıyorum, haberiniz olsun. İyi, güzel bir sandık oldu. Şunu da açayım hemen seri seri seri. Hakikaten bayağı psycho deli <laughs> destelere rastlıyoruz. Hakikaten eğlenceli oluyor. Ben de artık yoruldum maç yapmaktan. Mesela efsanevi değil de yani genelde alt arenalar çok zevkli oluyor da efsanevi de var mı Türk? Hemen bir göz gezdirelim. Genelde e, Oktay abi çıkıyor T V Royale'e. Dün vardı da. E, onunki abi pro maçtır ya, biz onu izlemeyelim. Zaten çoğunu seyretmişsinizdir mutlaka. Var mı alt taraflarda böyle bizimkilerden? Türkler T V Royale'de de nerede? Ha, Kerim değil mi şu? Kerem veya Kerim. Tür-, zaten Turkish diye <laughs> klan sandığı kasalım. Deste bayağı çılgın gözüküyor da. Rakibin devi dokuz lan. Oha, seviye dokuzmuş adam. Oha. Seviye dokuz adamda seviye dokuz dev var. <laughs> Sanırım pres gömecek geriye. Tesla. Dev iskelet koyar muhtemelen değil mi? Abi, aklın yolu bir yani. <laughs> Baksana bak, Tesla düşüremiyor bak şu an. Tesla düşüremedi ya. O bir tane vurur ha. Vurur abi bir tane. Lan bir tane vurur kuleye. Gitti vurdu bir tane. <laughs> Şu an alttaki Kerem ya Kerim doksan bir biz, bizden yani. E, şu an onun tarafındayız. De niye böyle şey yaptın? Okları öldü hepsi. Neyse biraz vurdu kuleye. Aa, Kerem diyeyim. Kerem'in deste bayağı psikodeliymiş ya. Oğlum bu ne lan? Fıçı var, klon var, silahşör var. Bak yine geliyor. Yavru Ejder çok yüksek olduğundan düş. Oha, öfke. Zaten verdin orayı. Mümkün değil kurtarman. Bir de üst silahşörler de ölür. Ölür. Bomba, bir tane daha bomba. Bitti. Ya yine yarı yarıya verdi de hasar. Kerem şu an bayağı iksir zararında olsa gerek. Baksana. Haydi. Kerem. Bir yerde bir yanlış yapıyorsun belli de bak mesela rakibin iksiri dört iken seninki daha bir.
Ne yapacaksın ki? Oha oha, <laughs> kopyalayacak mı onu? Vay be! <laughs> Oha! Kerem <laughs> sen de az değil misin ha valla. Ve bombacıya karşı gönder orduyu. Gönder lan orduyu. Böyle benim buradan <laughs> basıp gönderesim geliyor. <laughs> Yo, bayağı vuracak kuleye. Abi seviye dört yavru ejder diyorsun ya. Zaten bıraksan bin vuruyor tek başına. Full canlı. Ortaya mı atacak? Aslansın be. Yapma ya. Aldım orayı. doksan can. E, Kerem'de de büyü yok ha. Çarpma harici. Haydi gitti. Son büyüyü de buraya kullandı. Kesin bak Kerem yenilmiştir ya bizim. Büyücü demek. Valla büyücü de bayağı iş yapıyor ya o taraflarda. Ben pek kullanmıyorum fakat bayağı iş yapıyor. Haydi fıçı vuramadı. Lan yirmi can mı kaldı? Haydi ya. Vallahi yirmi can kaldı. <laughs> Yapma be. Sağlık olsun Kerem. Buradan seyrediyorsa eğer Türk İş klanına da selam olsun. Başka kim var bizlerden? Başka buralarda Türk var mı? Yok, burada yokmuş. Orman arenasında yok. Aşağı Donmuş Zirve'ye bakalım. Donmuş Zirve'de Alfa var. Yalnız Kurt. Selamünaleyküm insan mıyız diye bir klanda. <laughs> Bakayım klana. Keller giremez. Sümüklü. <laughs> Bunlar na- nasıl nick- nickname'ler? Yalnız Kurt. Rakip niye kızdı? Onu ben anlayamadım da Yalnız Kurt'ta da X Y'yi varmış be. Dal reis, dal dal. Ruhlar. Epso da bir tanesi kalıyor zaten hayatta. De bayağı vurdu yine. Golem. Nasıl savunacağım bunu? Gerçi Mega Dalkavuk da var, Mini P K da var değil mi? Aa, bunu rahat eritir o. Baksana. <laughs> Oho. Sağa sollu köşeye aldılar. E, büyücü bayağı tehlikeli. Vur la bir tane. Ya o sanki vuracak. Seviye on okçular güzel. Bas. Biraz geç kaldı ama sıkıntı yok. Elit barbarlar. Yine bak güzel vurdu ha.
De o bir tane vurur ha, ben sana diyeyim yani. Neyse var. Allah'tan bir tane vurdu. Şu an durumlar eşit gibi. Fakat Rozen iki üç iksir daha önde gözüküyor şu an. Biraz hızlandırayım ya, değil mi? Bu şekilde olmuyor. Çünkü bayağı maç vardır herhalde. Çarpma attı. Bayağı maç var. Seri seri izleriz. Yani çift iksire kadar zaten oyunun pek anlamı olmuyor. Zaten oraya aldı. Yalnız kurt. Bir de rakipte ayna var abi. Bak Allah'tan gerideki büyücüyü öldürdü. Oha, yansıttı seviye sekiz. Yuh! Görüyor musun manyağa bak. <laughs> Bir de diğer taraftan geliyor. Lan ne yapıyorsun, manyak mısın sen? De merkeze bayağı vurdu ha, şaka maka. Bak, bak görüyor musun? Merkeze bayağı vurdu. Bir yandan yay, bir yandan binici. O yansıttı mı o? Haydi. yetmiş kaldı. Lan bu, bu maç al lan. Bu maç al lan. Aslansın ya. <laughs> Okçularla almış maçı. <laughs> Aslanım benim ya. <laughs> Maç bayağı eğlenceliydi ama. Başka var mı? Bizim Türkler Supercell diye nick yapmış ya kendine adam. Ben var ya yapsam kesin banlanırım ben. Dire G. Bu Türk mü acaba? Ha bak evet Türkmüş. Golem, balon, dondurma, <laughs> alev topu. Gerçi karşı da bayağı çılgın gözüküyor. Bakalım yenmiş mi? Seviye altı. Seviye sekiz. Bizimki seviye sekiz. Biz daha güçlüyüz. Ee, kule canı olarak. Yani üç yüz can fark var abi nereden bakarsan. Seviye dört golem. Ve karşıda kıvılcım olması biraz kötü. Yapma be ya. Fail. Yani kıvılcım an... Ooo aba. Ne faili. Adam aldı kuleyi. <laughs> E çarpmaya kullanmayaydın iyiydi. Abi o vurur ya. Kuleyi kaybetti. İyi, sıkıntı yok. İnşallah yenmiştir ya. Gerçi karşıdaki altı, biz sekiziz. Zaten yense T V Royale'e çıkmaz herhalde. Kesin bizimki yenilmiştir. Bu Tesla. Vur lan. Mega Dalka abi seviye dört. Balon.
Biraz fail aslında ama. Çünkü sol kuleyi de almadı. Zaten sol kuleyi alabilseydi maç biterdi. Lan o topu merkeze at, merkeze. Bak böyle şu an rakip bunu fark etti. Direkt dalıyordu. Yine sağlam savundu. Yine sağlam savundu. Haydi. Şu topu gönder lan. Ya var ya bir tane var, bir tane kuleye girse zaten maç bitiyor da bitmedi işte. Yine fail. Yapma be. <laughs> elli iki can ne ya? <laughs> Sağlık olsun. Direkt G G miydi adı? Dire D G'ymiş. Kraliyet Arenası. Ali e, yok e, Tebrizli İranlı onlar. King Eren. Clash Fighters klanında. Karşıdaki de Ali. Ali Türk olmayabilir, bilmiyorum. Türk klanı değil. Belki yine Tebriz İran tarafıdır. Bu. Ha bunlar şey galiba e, Türk, e, Almanya'da yaşayan Türkler diye düşünüyorum. Çünkü klanda Ayhan falan da var. Ve klan açıklamaları Almanca. Ve konumları da Almanya zaten. Bunlar abi Türk sayılır. Zaten bizdenler. Bunu da bir izleyek. Almanya'daki kardeşlerimize de selam olsun buradan. Hazır gelmişler aklımıza. King Eren de abi bayağı çılgın deste varmış ya. Kraliyet devi. Binici. Oha bir de hepsini <laughs> aynı anda gönderiyor. <laughs> Oha bayağı vurdu. Valla bayağı vurdu. Of. Büyücü niye yaptın öyle? De yine bayağı vurdu şaka maka. Vallahi var ya King Eren de bayağı çöpçüymüş ya. Çar çöp <laughs> takılıyor boyuna. Ya aldı kuleyi, bravo ya. Bence bu, bu maçı King Eren yenmiştir. Çünkü binici altı kraliyet devi ee, iş yapıyor yani ya. Eğer zarar etmezseniz. Oha. Bomba kulesi güzel savundu. Ne, neydi onun adı? Birimleri. <laughs> Tam oklar düştüğü an goblinler çıktı alttan. Biraz şunu yavaşlatayım ya. Normal olsun maç. Kasırga niye attın abi? Zaten kuleye vurmuyor ki o. Yani çöp falan çıkartır diye belki. De Ali orayı alır ya illa. Hatta aldı da.
Şimdi bizim Eren bayağı avantajlı ve bomba kulesi çift oldu. <laughs> Baba şu geriden göndersene ya sen de. Eren <laughs> gittin kucağına attın bomba kulesinin. Yani bunun menzili büyük ya. Biraz boşa oluyor. Ok gönder. Biraz boşa gibi bir şey bak bak. Karşı var ya bildiğin kumar oynuyor. Haydi. <laughs> Vur lan bir tane. Havada kaldı. De aldı maçı ya. Aslan ya. <laughs> Silahşörle vuruyor kuleye. <laughs> Bayağı maç eğlenceliydi. Bir tane daha maça bakalım. Yine kraliyet ailesine denk gelirse. Gerçi bir aşağıya bakayım değil mi? İnşaatçının atölyesine. Nerede inşaatçının atölyesi? Ekber Kaya. Oha, koçbaşı falan var adamda. Hayat günlerim. Biraz ses vereyim oyuna. Sesli güzel oluyor ya. Abi desteler bayağı çılgın ya. Dev iskelet, roket, <laughs> kıvılcım, Ekber ne yaptın ya? Bir de cadı var, <laughs> büyücü var bir de elinde. Patla gitti, patla gitti. Güm. Yapıştır roketi, aslansın abi. Düşüncelerimiz aynı ya. De elemanda kıvılcım var. Gerçi sende de var. Haydi. <laughs> Elemanda kart yok. Git vur kuleye. Yapma be. Bari bir tane vuraydınız be. Gerçi bayağı vurdu kuleye. Oo, coşturdu. Abi cadıyı göre göre hala bunu mu gönderiyorsun ya? Spamla spamla. Oo var ya, süper zamanlama ya. Tam bu zaman iskelet çoğalttı. Sü. Ay müthiş. Yani cadı yani kıvılcım için bayağı iyi. Bir de bak, bak şu an rakip bayağı zarar etti. Mesela fıçı attı. Kamil gibi gönderiyorum. <laughs> Fıçı attı, kartı yoktu da. Ekber'in kuleye bir tane çatlattılar şarj halde. Çat diye. Neyse büyücüye hibe etti minyonları. Oradan bir zarar var. Ekber şu an bayağı önde. Yani avantaj olarak gerçi Ekber'de de varmış lan. Koçbaşı şu an aklıma geldi. O kuleyi alacak abi. Sen sağa al, diğeri de sola alsın. Değil mi? Abi ne vurdunuz kuleye artık barbarlar.
Ne çıkarır? Dev iskelet mi? Cadı. Güzel. De vurur onlar kuleye. Az da olsa vurdular kuleye. Demek dev iskelet he. <laughs> Adam var hiç düşünmüyor şu an. <laughs> Lan vurma kuleye. Tamam. Bak Barbar'ın biri şu an kuleye gitti ve sağdan cadı çalışıyor şu an. <laughs> Haydi büyücüyü Kamil gibi gönderiyorum diyor. <laughs> Zaten Ekber. Lan vurma kuleye. Sağdaki mini Pekka kuleye vurdu. Zaten Ekber o kuleyi e, roketle bile aldı derken zaten Barbar aldı kuleyi. Abi gittiler ha kuleye. Oha. Kuleyi aldılar. Abi adam hiç savunmuyor. Baksana bak sağdan mini Pekka şu an gidiyor. Haydi bölündüler. Bölündüler. Ha, neyse bari iyi. Vur. Zaten roketle de kuleyi alır fakat hala niye macera peşinde geziyor anlayamadım ben. Heh. <laughs> Vallahi bir an korktum Ekber yenildi diye. Arkadaşlar de Ekrem'in roketi vuruyordu ya. dört yüz mü vuruyor? üç yüz seksen dört mü vuruyordu? Ee, seviye altı roket. Zaten <laughs> Ekber roket kuleyi alıyordu. Niye bu kadar macera girdin hala anlayabilmiş değilim arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.